Merhaba sevgili ikizler burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşk açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak şöyle söyleyeyim. Genellikle aşk açılımlarını biliyorsunuz aklımdaki kişi üzerinden ya da partnerse ya da partner adaysa onun üzerinden yapıyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki yalnızlar ne olacak? İlla aklımızda bir olmak zorunda mı? Onlar da kendilerince haklılar ama ben onu şu şekilde yapıyorum. Genel açılımlarımda eğer bir aşk kartı görürsem, yeni bir aşk vesaire kartı görürsem zaten onu yorumluyorum. Ama görmüyorsam da zorla da yalnızlarda aşk var diye bir sahtekarlık açıkçası yapmak istemiyorum. O yüzden onlar genel açılımda eğer öyle bir aşk kartı görürsem zaten evet yeni bir aşk kapınıza doğabilir, çıkabilir diyorum. Ben göremiyorsam, bunu söylemiyorsam yeni bir aşk kapınızı çalmayacak diye bir şey de yok. Benim söylediklerim kanun da değil. Onları da dikkate alırsanız sevinirim. Şimdi kalbindeki bir kişi olan, partneri olan ya da belki de hala bilmiyorum birinden hoşlanan vesaire biri varsa İkizler Burcu, onların niyetine kalbindeki kişi için açılım yapacağım. İkizler Burcu aşk, İkizler Burcu partneri. <clears throat> Partner neler yapıyor? Sizinle ilgili korkuları, endişeleri, umutları sizi nasıl görüyor? Sizden beklentisi ve altını çizerek söylüyorum, potansiyel sonuç. Özellikle partnerin alabileceği tavır olarak karşımıza çıkıyor olabilir. Şimdi sevgili ikizler burçları, partnere baktığım zaman partner bu dönem sıkıntılı bir süreçten geçiyor hayatıyla ilgili. Kendisini belli bir konu hakkında, siz de olabilirsiniz, başka bir durumda olabilir. Biraz böyle eli kolu bağlı hissetme gibi bir durum var. Kendisini zaman zaman özellikle çaresiz hissetme gibi bir durumu söz konusu. Hangi yöne gideceğini bilmiyor. Elinden bir şey gelmeyeceğini düşünüyor olabilir. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Dilerseniz neymiş bu? Onunla ilgili bir kart seçelim. Kılıç sekizlisi için bir kart. Kılıç sekizlisi için bir kart. Evet, yani hayatında hangi yöne gideceğini bilmiyor olabilir. Ya da belki sorumluluktan kaçan bir kişi olabilir. Bir konu hakkında elini taşın altına koyması gerekiyor olabilir ve bununla ilgili ne yapması gerektiğini henüz kararı verememiş, kendisini çaresiz hissediyor olabilir sevgili ikizler burçları. Örnek veriyorum sadece anlaşılması açısından. Ailesinin liderliğini, annesinin, babasının, kardeşlerinin liderliğini eline alması gerekiyordur. Ama kendisine ya bu konuda güvenmiyordur ya korkuyordur vesaire vesaire. Özellikle Dediğim gibi liderliği ele almak, sorumluluğu ele almak konusunda böyle bir sıkıntılı dönemden geçiyor. Aynı şekilde bu ilişkinizle ilgili de liderliği almak da olabilir tabii ki. Sizinle ilgili korkuları ne diyecek olursak, size bir belki de teklif götürmek istiyor olabilir. Aslında kafasından geçenleri, duygularını vesaire vesaire ama bu teklifi götürüp götürmemek konusunda, kendisine şu an duygularını açıp açmamak konusunda, romantik olup olmamak konusunda açıkçası bir korkusu var. Yani yapmalı mıyım, etmeli miyim, duygusal davranmalı mıyım, duygusal yüzümü göstermeli miyim gibi açıkçası bir korkusu olabilir. Kart kendisi anlattığı için onun için bir açıklama kartı açıkçası seçmeyeceğim. Peki sizinle ilgili istekleri ve umutları ne? Aslında sizinle ilgili karşılıklı belki de sevginin yaşandığı, empatinin yaşandığı, duygusallığın yaşandığı ama duygusal bir olgunluğa erişilmiş bir şekilde bir ilişkinin yaşandığı bir ilişki istiyor aslında. Sizde beklentisi o ve ilişkinizin henüz daha başlamadıysa ya da başlangıç aşamasındaysa ya da partnersiniz ama henüz bir evlilik vesaire olmadıysa ilişkiyle ilgili aslında duygusal bir olgunluğa erişmek istiyor partneriniz. Aynı şekilde belki de karşılıklı anlayış, karşılıklı birbirinizi korumak, karşılıklı birbirinize empati kurmak, duygusal manada güzel olan ne varsa bütün bunları aslında partneriniz sizinle yaşayabilmek istiyor. Peki partneriniz size baktığı zaman ne görüyor? Partneriniz size baktığı zaman güvensiz bir kişi görüyor olabilir. Güvensiz bir kişi olduğunuz için duygularınızı çok göstermediğinizi, olaylara direkt yaklaşmayıp dolaylı yollardan yaklaştığınızı düşünüyor olabilir. Aslında öğrenmek istiyorsunuz, aslında bir şeyleri bilmek istiyorsunuz ama bunu dolaylı yollardan yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, sosyal medyasını takip ediyorsunuz, açık konuşmuyorsunuz. Yani hep merak içindesiniz ve bir merak ve bunun dışında da bir güvensizlik sanki içerisindesiniz. Partneriniz de belki de bu güvensizliğinizden dolayı zaman zaman kıskanç olduğunuzda bazılarınız için düşünüyor olabilir. Hepinizin olmasa bile, ama buradaki temel nokta güvensiz olmanız ve meraklı olduğunuz açıkçası. Ama bunu da dolaylı yollardan yaptığınızı gözlemliyor. Sizden beklentisi nedir de değnek beşlisi kartı çıktı. Şimdi ben bunun için bir açıklama kartı seçmek istiyorum. Değnek beşlisi için bir açıklama.
Evet, değnek beşlisinin açıklaması kupa dokuzlusu kartı çıktı sevgili arkadaşlar. Ben şunu şöyle düşünüyorum. Birbirinizin aslında nasıl söyleyebilirim? Aranızda bir tartışma çıkmış olabilir. Fikir ayrılığı çıkmış olabilir. Fikirlerin mücadelesi konusuna kadar bu gitmiş olabilir. Zaman zaman ego mücadelesi. Bir taraf ak derken bir taraf kara demiş olabilir vesaire. Aranızda belki de ya sürekli ya da belki de belli bir konu hakkında bir çatışma ve nasıl söyleyebilirim, fikir çatışması çıkmış ya da halihazırda sürekli çıkıyor olabilir. Bununla ilgili aslında olayları daha yumuşatmak, barışmak, hatta belki bir kutlama yapmak, tekrar işin eğlenceli tarafına bakabilmek. Yani bu küskünlük, kırgınlık vesaireyi geride bırakıp işin eğlenceli ve güzel tarafına bakabilmek ve dileklerin gerçekleşmesi, sizle tekrar barışabilmek ve bu çatışmanın ortadan kalkması gibi bir dileği var gözüküyor partnerinizin ve ya da ayrı olmayabilirsiniz, partnersinizdir ama sürekli bir şey hakkında didişiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir barışma gibi açıkçası bir dileği var gibi gözüküyor kalbinizdeki kişinin. Potansiyel sonuca, mevcut sonuca bakacak olursak güzel tılsım altılısı kartı. Özellikle aranızda eşit derecede işte duyguların açıklandığı ya da eşit derecede adım atıldığı, eşit derecede emek verildiği ya da karşılıklı oturup konuşulduğu, doğru düzgün konuşulduğu ve dediğim gibi karşı tarafında sizin de aynı şekilde eşit bir derecede birbirinize adım atacağınız ve ilişkinizin karşılıksız, duygularınızın karşılıksız kalmayacağı bir dönem olabilir. Potansiyel sonuca baktığım zaman bunun için de bir açıklama kartı seçmeyeceğim. Gayet tılsım altılısı kartı zaten kendisini açıklayan bir kart. Aynı zamanda bir hediyeyle de karşılaşma durumunuz var karşı taraftan. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.